Selamlar, hoş geldiniz. Yani bu biraz sohbet gibi geçsin istiyorum. Kendi kendime sohbet edeceğim. Siz de beni seyredeceksiniz <laughs> diye düşünüyorum. Karşılıklı yapamıyoruz çünkü. Şimdi Instagram'da paylaşmakla burada konuşmak çok bambaşka şeyler. Burada gerçekten bu söylediğim şeylerin altındaki bilgilerle ilgilenen insanlar şu an karşımda. O yüzden biraz bir tık daha olayları açarak konuşuyorum. Ama şöyle söyleyeyim, hepimizin tabii ki araştırması, bu konuyla ilgili bilgi toplaması vesaire gerekiyor. Sadece benim söylediklerimde kalmanızı istemiyorum. O zaman başlıyorum şimdi o maddelere. Şimdi ben arazi, ekip biçeceğim. Ben nereden başlayacağım bilemiyorum. Tabii ki öncelikle arazi alacağız. Yalnız arazi alırken işte böyle şeyden bahsetmiyorum size. Bu imar işte için şunu yaparsın, içinde işte şuna dikkat et, bu kuralları olsun falan. Ondan bahsetmiyorum. Tamamen ekip biçmeyle ilgili bir hikayeniz varsa bir arazi aldığınızda o ekip biçmenin ilk başında ne var onu anlatıyorum. Öbür diğer bahsettiğim anlatmıyorum dediklerimi anlatacağım ama daha sonra başka videolarda. Şimdi arazi seçtik diyelim, tamam mı? Şimdi bir arazi var önümüzde. Buna önce bakıyoruz ki bu arazinin yolu var mı? Bir arazinin yolu olması işte sonuçta oraya işçi gelecek, siz gideceksiniz, nakliye gelecek, kamyon girecek çıkacak ama bunları yapamazsınız eğer. Bu size çok eksi yansır. Hani bir de bir şeyler sokup çıkayım düzelteyim yolunu falan diye uğraşırsanız inanılmaz maliyetli olur. O yüzden yol ulaşımı rahat olması çok önemli. Onun dışında bu arada notlarıma da bakıyorum, bir şey atlamak istemiyorum. Hafif eğimli olmalı demişim mesela ikinci maddemde. Hafif eğimli dediğimizde şundan bahsediyorum. Yani sonuçta böyle düz bir arazi değil ya da çukur lütfen asla değil ama bir çok minik bir eğimde ama böyle deli gibi dimdik bir şeyden de bahsetmiyorum. Çok dik arazide. Ay ne olacak alırım yaparım. Sakın öyle şeyler düşünmeyin. Oraya ne işçi gelir çalışmaya ne siz gidersiniz. İndiğiniz yerden yukarı çıkamıyorsanız eğer eşya taşınacak, bir sürü malzeme taşınacak, o konacak, bu yapacak. O kadar zor ki mümkün değil. Bu bir tane negatif tarafı. Diğer negatif tarafı ise kuvvetli bir sağanak olduğunda, bir yağmur olduğunda sizin bahçenizin yani üst toprağı 50 santim, 35 olarak da geçiyor ama orada bir kaymak tabaka vardır. Asıl organik madde mevzular orada gelişmekte. Daha altlardaki topraklar moloz aslında. O toprak oradan sıyırır aşağıya gidiverir. Yani toprağınız bir anda kurak, biçimsiz, garip bir toprak olur. Moloza dönüşür yani. O yüzden dik yerden kaçınıyoruz. Zaten şöyle bir şey de var. Çok fazla yağmur yağdı. Bir anda yağar. Vallahi bir anda bir gider. İnanamazsınız nasıl olduğuna. Her şey böyle doğada bir anda oluveriyor. Bu sefer bitkilerinizi alıp götür. Hadi üst kaymağı da bıraktım. O yüzden o tarz arazilere bakmıyoruz. Su tutma derdimiz var bizim. Hafif eğimli diyorum. Bakın düz demiyorum. Çok hafif eğimli. Niye hafif eğimli? Çünkü bazı araziler su tutar. Yani düzdür. Bütün suyu, dağın suyu muyu o her şey orada birikir. Böyle gölleşme yapar. O gölleşmeyi normalde Temmuz'da, Ağustos'ta gidip bakarsanız hayatta anlamazsınız. Yani Temmuz, Ağustos'ta nehirler bile kuruyor. Düşünün sizin o alacağınız arazideki gölleşme mi kurumayacak? Kurumuş olur. O yüzden yanlış bir zamandır Temmuz, Ağustos bunu anlamak için. Şubat'ta ya da Mart'ta falan giderseniz o Şeyi görürsünüz, gölleşme var. Aa yok kış olduğu için işte yağmış da burada gölleşme olmuş da bilmem ne diye sakın düşünmeyin. Oraya sular birikiyordur. Orası balçıktır. Ekeceğiniz herhangi bir bitkinin kökü orada eli mahkumdur. Kurumak durumundadır. Yani çürür çünkü. Kurumak dediğim çürür. Çürümek durumundadır. Kaçışı da yoktur. O yüzden o su tutma olayını Şubat'ta, Mart'ta gidin mutlaka görün. Onun dışında güneye bakmalı demişiz. Bu benim en çok sevdiğim şey. <laughs> Güneye bakan arazi olsun benim olsun. Yani çünkü şöyle söyleyeyim, güney kuzeyden tabii ki daha sıcak olduğu için don olduğu zaman önce kuzey tarafta olur. Sonra güneye doğru vurmaya başlar bir kere. O yüzden güney topraklar kuzeye göre daha az donar. Peki diyelim donduk. Dondu topraklar oldu ya, afet oluyor her zaman. Bu sefer güneyden kuzeye doğru açılmaya başlar. Donun süresi önemlidir. Yani çok uzun süre don varsa, yani bitkiler uyanmışsa daha çok zarar görür. Çok az bir don görüyorsanız bitkileriniz daha az zarar görür. Belki hiç görmeyebilir. O yüzden güney topraklarının sıcaklığı bize bu anlamda aşırı derecede işe yarıyor ve doğrudan güneş alır güney toprakları. Doğrudan güneş aldığı için de erken ısınır bu topraklar. Erken ısınma şu işimize yarar. Bitkilerin erken yani erken daha doğrusu uyandıkları dönem var. Erken böyle gelişme dönemleri vardır. Erken ilkbahar denir. Mart'tır, Nisan'dır bu. Siz güneyde olduğunuz için kuzeye göre toprağınız bir tık daha sıcak olacak olduğu için toprakta zaten belli bir ısıdan sonra kökler harekete geçiyor. Bitkiler önce köklerden büyür. O köklerin orada toprakta ısınıp harekete geçmesi erken ilkbahara geldiği zaman bitkiniz çok hızlı büyür. Kuzeydekiler daha yavaş büyür. Öte yandan mahsullerde, yani hasat sonrası elde edilen meyvede her neyse o, aroma, büyüklük, lezzet, görüntü çok daha iyi olur. Yani kuzeye göre güneyde. Sıcak iyi bir şey, yani güneş iyi bir şey. Herkesi her şeyi neşelendirdiği gibi bahçenizde, toprağınızda, ürünlerinizi de neşelendirecektir. Bunu asla aklınızdan çıkartmayın. Mümkünse güneye bakın her zaman. Şimdi sulama imkanı demiştim öbürsünde. Sulama imkanı denen de şu, su kaynağı yani toprak seçimi kadar önemlidir. Şu anda daha orayı biz almadık. O yüzden su analizi yapalım, toprak analizi yapalım. Oraları henüz geçmiyorum. O sonraki aşama bence. Su kaynağı niye önemli? Mesela suyun pH'i çok önemli. Aynı zamanda kireç var mı? Bunlar çok önemli. Bu iki unsur çok önemlidir. Sizin suyunuzun pH'inin nötr olması gerekir ya da nötrden yakın değerler ve suda kireç olmaması gerekir. Kireç bizim düşmanımızdır bu arada bahçede. O yüzden kuyu suyu mu, dere suyu mu, şebeke suyu mu, kanaldan gelen bize verilen bir su mu, ne bu? Bu çok önemlidir. En az toprak kadar. Bunu gittiğinizde mutlaka görün. Sulama dediğiniz şeyde dediğim gibi su kaynağını araştırdıktan sonra şudur. Sulama imkanınız varsa eğer orada bu bitki çeşitliliği anlamına gelir. Eğer sulama imkanınız yoksa az tür, az çeşit ya da onunla yetinirsiniz. Bitki çeşitliliği için de suyun varlığı gerekli, onu söyleyelim.
Sonra çevre arazidekilere şeylere bakarsınız. Komşular ne ekmiş? Çünkü genelde oralarda onlar iyi yetiştiği için onlar zaten daha önce yüzyıllardır artık bilmiyorum ya da 10 yıllardır deneyip bulmuşlardır. O yüzden yeniden böyle heyecana kapılmanın, yeniden Amerika keşfetmenin bir faydası bence yok. Gidersiniz, bakarsınız kimin ne yetiştiriyor. Aklınızda bir bitki vardır. Oradan bakarsınız benim bitkime yakın bir şey yetişiyor mu? İlla aynısı birebir olmak zorunda değil. Yakın bir şey de varsa o zaman belki sizin de bitkiniz için bir umut kapısı aralanmış olabilir. Aklınızda bunlar bulunsun mutlaka. Sonra demişim ki evet, kumlu, tınlı, kirli toprak. Toprağın yapısı, bu üç yapı önemli. Kumlu topraklar geçirgen topraklardır. Onlara yıkanmış da diyebilirsiniz. Su tutmaz. Habire su akar üstlerinden. Tutamaz, kumlu çünkü. O zaman neyi de tutamamış oluyor? Organik maddeyi de tutamamış oluyor. Bu nedenle o tarz topraklarda hem çok sulama yapmak gerekir hem de organik maddece zayıf olduğunu bilip ona göre hareket etmek gerekir. Toprak besleme konusunu biraz öne almak gerekiyor bu durumda. Kirli topraklar ise ve dediğim kumlu, aradaki de tınlı, ikisinin karışımı aslında en ideal topraklar. Bunlar da drenaj, yani drenajı iyidir. Drenaj dediğim diplerde su birikmez. Köklerde su birikmesi en az istediğimiz şey. Yani hiç hoşlanmayız bunlardan, onu bilin. Su hafiften akar, okey, ama suyu bir tık da bünyesinde bulundurur. Orta derecedir bunların zenginliği. En sevdiğimiz şey topraklar bunlar. Bir de kirli topraklar var. Kirli topraklar bilirsiniz, böyle üstünde yürüdüğünüzde ayağınız altına yapışır ve sizin boyunuz uzar böyle. Abi bakmışsın ben 1.70 iken işte atıyorum 1.75 oldum, hadi 5 santim abartmayayım. O kadar yürümüş olalım. Dersin niye? Çünkü yapışır. O kadar katıdır ki işlemesi çok zordur. Yani ustalık ister, sabır ister. Onu işleyeceksiniz. Ondan sonra ne bileyim, onun tabii ki organik maddesi yüksektir. Çok besince zengindir. Okey, bu da iyi tarafı. Ama dediğim gibi diplerde su akmaz gitmez, birikir. Bitkilerin kökünde biriken su ne yapar? Ben şöyle bir örnek vereyim. Evde bir bitkiniz var, saksınız var ve altı delik değil. Habire su veriyorsunuz, habire su veriyorsunuz. Ne olur? Bir yerden sonra o bitkinin kökleri çürümeye başlar. Bitki kökleriyle güçlüdür. Üst aksam o kadar önemli değil. Önce kökler çalışır ve bitkiyi her zaman kökler besler. Sonra diğer aksam ikinci plandadır. O yüzden ne oldu? Bitkimiz çürümüş oluyor. Ben onunla ilgili ne öneriyorum mesela? Şey diyorum, bu kumluyla kirli arasında bir, yani kirli toprağım var ama sen bunu tınlı yapmak istiyorsan dere kumu koyabilirsin. Ucuz yollu olan çözüm budur. Çok da işe yarar. Ama dediğim gibi seçme imkanımız varken ne gerek var? Tınlı toprak bakalım. Diyelim çok sevdik. Bu şekilde çözebiliriz diye anlatıyorum. Ay, öğretmen gibi davranıyorum. Neyse, zamanla alışırım diye düşünüyorum. Şimdi iklim koşullarından bahsedeyim. İklim koşulları önemli. Yıllık ortalama sıcaklığını bilmeniz gerekiyor. Ondan sonra toprak sıcaklığını bilmeniz lazım. Yıllık yağış miktarını da bilmeniz lazım. Bir de rüzgarlar esiyor dediğim bir yerlerden. İşte kuzeybatı, güneybatı yok bilmem ne rüzgarları falan. Bunların hepsinin bir anlamı var. Ne kadar esiyor, kaç şiddetinde esiyor, ne yapıyor oraya onu bir görmeniz lazım. Rüzgar çok büyük bir etken zaten.
Bunu nasıl bilebilirsiniz? Bir de don tarihleri falan da vardır mesela. Abi sizin bitkinizin uyanması vakti, işte atıyorum donla dayanıklılık derecesi nedir? Yıllık ortalama sıcaklıklar karşılaştırdım. Birazcık oradan işin matematiğini yürütüp mantığını şeyini uygun olup olmadığını yakalayabilirsiniz. Bunu nasıl öğrenirsiniz? İMC diye bir tane uygulama var. Oradan takip edebilirsiniz amatörce. Onu ben açıklamalara yazacağım. Onun dışında meteorolojiye yazarsınız, bir mail atarsınız. Dersin benim böyle ada parselde bir yerim var. İşte il ilçe neresi orası. Benim bu yerimin işte bana işte atıyorum yıllık durumunu ver. İşte öyle haftalık günlüğe gittikçe pahalanır yani. Öyle yıllık mıllık aldığınızda 300 lira 400 lira diye bir şey biliyorum ama yok günlük istiyorum dediğinizde 5000 10.000 10.000 TL'lere çıkarsınız. Gerek yok artık. Bir İMC'yi kurarsınız. Biraz da orada zaman geçirirsiniz. İşte bir yıllık alırsınız ilk başta. Her bir bilginiz olur. 300-400 lira harcarsınız falan. Hiç o kadar da para harcamaya gerek yok. Ama böyle bir imkanınızın olduğunu bilmenizi isterim. Bunların çoğu satır arası, kitap ortası muhabbetler aslında. Ve meraklısının gerçekten işine yarayacağını düşünüyorum. Konuyu bitiriyorum. Böyle ilgi ve alaka olursa ben çok hevesli ve heyecanlıyım. Ben hatalar yaptım ve hiç bilmeden bu işe girdim. Çok büyük hatalar yapmadım ama hata yapmak ülkemizde pahalı bir şey. O yüzden insanlara yardımcı olmak istiyorum. Tek derdim bu. Hata yapmayın, o bedeli ödemeyin. Zaten hayat zor, dünya zor. Her şey çok zor, her şey çok hızlı gelişiyor ve değişiyor. Ayak uydurması zor. O yüzden bu şekilde dokunabiliyorsam ben de mutluyum. Siz de bana dokunuyorsunuz. En azından ben şimdi size bunu anlatırken ben de kendi bilgilerimi tekrardan tazeliyorum. Hatta bunları bir video dokümanı haline getiriyorum. Benim elimde de bunlar kalmış oluyor. İleride böyle bir şey lazım olduğunda dinleyebilirim. Ya da ileride 20 yıl sonra derim ki aa derim, gençken neler yapmışım. Belki öyle dinleyebilirim. Neyse konuyu fazla uzatıp kafanızı şişirmeyeyim. Hızlı bir hayat, hızlı bir dünya diyorum. Bir de sizi şu an konuşarak yavaşlatıyorum kendi şeyimle. Görüşmek üzere diyorum. Teşekkür ederim. Hoşça kalın.